Merhaba arkadaşlar. Ee, yanımda Çağrı ama Skype'ten görüş görüşüyoruz. Ee, şimdi duyuru bahsedeceğim. Ee, duyurulardan bahsedeceğim. Şimdi duyurular diyorum. Duyurudan birinci duyurum. Ee, Minecraft Hunger Games geliyor. Ee, Minecraft'ın The Survivor belki gelir. Ee, şimdi ben yeni ekran kartımı alıyorum. Pazartesi, pazar günü kargo ile geliyor. Ee, Asus G T X yedi yüz seksen Strix alıyorum. Ee, çok güzel. Artık işte Battlefield dördü. Ben şimdi bu ekran kartım çok eski olduğu için e, şey yapacağım. Bir dakika. E, ekran kartı eski olduğu için yani Battlefield dördü e, tamam. E, maalesef arkadaşlar e, on üç F P S'te oynatıyor oyunu ekran kartım, eski ekran kartım. Şimdi yenisini alacağım. Almanya'dan gelecek. Geldikten bir dakika abi, ben buradayım. Şey e, arkadaşlar on üç F P S'te oynatıyordu eski ekran kartım. Tu-, şey Çağrı. Çağrı. Burada kal. E, tamam. E, işte arkadaşlar on üç F P S'te falan oynatıyordu oyunu. E, ben de artık ekran kartı, yeni ekran kartımı değiştirmem gerekiyordu. E, değiştireceğim. Pazar günü geliyor. E, şu an yani şu kamera bile götü. Götü yani götü. Ee, işte arkadaşlar e, ekran kartımı alacağım falan. Değişik değişik videolar çekeceğim. Bu arada karanlıkta da oynamayı çok seviyorum. Müthiş oluyor. Ee, bu kadar. Ee, neyse abone olmayı unutmayın. Yine görüşürüz. Bay bay.